Vali Memiş'ten Türkiye'nin konuştuğu o görüntülere açıklama. Erzurum Valisi Okay Memiş, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım ile birlikte çektirdikleri fotoğrafla ilgili açıklamalarda bulundu. Memiş tepki çeken fotoğrafla ilgili kendisi kilolu olduğu için her yerde fotoğrafta göründüğü gibi oturuyor dedi. Eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın Erzurum'da Vali Okay Memiş, İl Jandarma Komutanı Albay İlker Şimşek ile A K P'li İl Başkanı Mehmet Emin Öz'ün yer aldığı fotoğraf karesinde rahat bir biçimde oturması tepkilere neden olmuştu. Gazete Pusula'ya konuşan Memiş şunları söyledi. Ben Erkam Yıldırım'ı şahsen tanımam etmem. Kendisiyle ayrıca bir bağım, görüşmüşlüğüm yok. Erkam Bey on üç Ocak'ta Erzurum'da düzenlenen bin bir hatim duasına katıldı. Orada da hayır için bir yemek vereceğini söylemişti. Ben de orada öğrendim. Göründüğü gibi bir durum söz konusu değil. Camiye yakın bir mağazada soluklanmak için on dakikalığına oturduk. Durum bundan ibaret. Mağaza içerisinde de herkesin rahatça oturabileceği bir alan yok. Sadece on dakikalığına oturduk. Sadece bir anlık fotoğraf durumu nereye getirdi? Moralim bozuldu. Bu şehir için yaptıklarımız belli, çalışmalarımız belli. Böyle olayın bunların önüne geçmesini istemiyorum. Olay çok yanlış anlaşıldı. Orada yüzlerce kişiye hayır yemeği veren herkes aynı anda oturur. Aynı masada oturur. Bunun şahsın kendisiyle bir ilgisi, ayrı bir imtimam durumu kesinlikle yok. Ne olmuştu? Halk T V yazarı İsmail Saymaz, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın giyim mağazasında çekilen fotoğrafını köşesine taşımıştı. Bu fotoğraf sosyal medyada gündem olmuştu. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.